Şimdi burada ya annesi var, ölecek diyelim, böyle bir durum. Acaba iman o eski dinde dönse miydi? Şimdi akılla bazen böyle bir şey de gelir. Yoksa annesi ölseydi efendim bu kimse efendim Sa'd bin Ebi Vakkas e, suçlu olur mu idi? Allah katında efendim suçlu olur mu idi? İşte bu hadise olduğu zaman Ankebut suresi sekizinci ayeti kerime nazil oldu. Rabbimiz bu ayeti kerimeyi gönderdi. Estağfirullah, Rabbimiz şöyle buyurdu. Ve vassaynel insane bi valideyhi husna. Biz insanoğluna, insana, anne babasına iyi davranmayı, iyilikler yapmayı emrettik. Ve in cahedake, şayet o e, anne babası zorlarsa, niçin? Litüşrike bi, bana ortak koşmak için Rabbimiz diyor. Yani şirk koşmak için, putlara falan vesaire falan tapmak için anne baba e, kişiyi zorlarsa, seni zorlarsa, ma leyse leke bihi ilmun, yani hiçbir ilim olmadan, yani bir olan Allah'tır bizim inancımız, iman etmemiz gereken bütün insanlığın. Dolayısıyla cahilce hareket edip de putlara tap, İslam'ın dışında bir şeye tap diye böyle zorlarlarsa seni, fela tudi'huma, sakın onlara itaat etme buyurdular. Demek ki Allah'a isyanda kula itaat yoktur.